Düzce Belediyesi sokak hayvanlarının bakım, tedavi ve rehabilitasyonu için çalışmalarını sürdürürken dört Ekim Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla örnek bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. D altı yüz elli beş Akçakoca yolu üzeri Kursuyu mevkiinde faaliyetine devam eden Hayvan Konuk Evi sürekli olarak ziyaretçilerini ağırlamayı sürdürürken bugün konuk ettiği çocuklarla unutulmaz bir güne imza attı. Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla tesise ziyarette bulunan minikler önce konuk evini gezerek veteriner hekimlerden ve personellerden bilgi aldı ve bakım noktalarının bulunduğu alanda yavru sokak hayvanlarını gönüllerince sevdi. Birçok miniğin korkularını yendiği ziyarette Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün hazırladığı ikram ve hediyelerle mutlulukları katlanan çocuklar hayvan konuk evine de elleri boş gelmedi. Merkezde tedavi ve bakımları yapılan sokak hayvanlarının beslenmesi amacıyla kendi aralarında topladıkları paralarla mama alan çocuklar hediyelerini Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim etti. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde hayvan sevgisiyle bilinen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de tesise ziyarette bulundu. Aynı zamanda ziyarete gelen çocuklara da sürpriz olan buluşmada Başkan Özlü çocuklarla tek tek selamlaşarak ziyaretleri sırasında sokak hayvanlarına vermeleri için mama dağıttı.
Aşağısı Sahipleri Arapları
O niye uyuyor öbürü?
Çok fazla mama yediler.
Bak.
Kokularını çocuklar hep.
Tembel seni.
Abi küçük versin.
İyi. Nasılsın Dalmaçyalı? İyi misin? Çok güzelsin be. Ne zaman doğdun sen? Ha? Sen ne zaman doğdun? Nasılsın? Yakışıklı. Çok tatlısın lan. Ben çok tatlısın, çok. Sen büyüyeceksin değil mi? Kocaman olacaksın. Kocaman olacaksın sen. Evet. Ne var ne yok hocam, nasılsınız? Sağ olun. Ne oldu? Ne var korkacak? Bağlı o, bağlı. Sen de al. Bak. Bak bunu paylaşın.
Şimdi bunun altına açık bıraktık Sayın Bakanım. İsterlerse altında, isterlerse kulübelerde olacak. Ki tepenin altında da simitlerimiz var. İsterlerse de orada olacak. Yani köpeklerin nerede ne Sevdiği bir şey var, bir tane siyah var.
Burada etkileşime girecekler. Köpekler için de güzel bir ortam.
Ondan kulakları
Köpekler de daha sosyalleşecek, daha mutlu olacak. İnsanlar da mutlu olacak.
Şimdi sen burayı etap etap değil mi? Buradan gideceğim.
Şimdi bu ikinci etapta ampute ırklarımızı koyacağız.
Bir aşağı aşağı aşağı.
Amputelerimiz biraz agresif olduğu için buradan değil de altta tutmak istiyoruz. Çünkü onlar psikolojik.